Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün bir dizi ziyarette bulunmak üzere Ankara'ya gitti. Başkan Ergün, Ankara temasları kapsamında ilk olarak Milliyetçi Hareket Partisi yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz'ı ziyaret etti. Başkan Ergün ziyaret sonrasında gösterdikleri ilgi ve yakınlıktan dolayı Sayın Genel Başkan Yardımcımıza teşekkür ediyorum dedi. Ardından Milliyetçi Hareket Partisi Mesleki ve Sivil Toplum Kuruluşları ile ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Yıldırım'a da bir ziyaret gerçekleştirdi. Daha sonra ise Milliyetçi Hareket Partisi Hukuk ve Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ı ziyaret etti. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı MHP lideri Devlet Bahçeli'yi de ziyaret ederek kendisini Manisa'ya davet etti. Başkan Ergün sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda, "Bilge liderimiz, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'yi ziyaret ederek 20 Ağustos Cumartesi günü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katılacağı Manisa programına davet ettik. Kıymetli Genel Başkanımıza Manisa'mıza gösterdiği ilgi ve yakınlık nedeniyle teşekkür ediyorum" ifadelerini kullandı.